İslam dininde domuz eti haramdır değil mi arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'le sabit olan en büyük haramlardan birisidir. Birisi çıktı, kendisine kafir olduğunu, demokrat olduğunu, laik olduğunu söyleyen birisi çıktı. Bunu kesti, soydu, pişirdi, servis yaptı. Bir Müslüman yer mi? Yemez. Niye? Dininde kesilse bile, pişirilse bile, servis yapılmış olsa bile, hele hele de kafir olan birisinin kesip servis yapması sebebiyle der ki, Allah'ın bana haram kıldığı bu şeyi ben yiyemem. Ama şimdi başka birisi çıkıyor, Müslüman olduğunu söylüyor, bir abdest alıyor, bir eûzü besmele çekiyor, aynı domuzu kesiyor, pişiriyor, servis yapıyor ve size yediriyor. Ve Müslüman olduğunu söyleyen insanlar da tıka basa patlayana ve çatlayana kadar yiyor. Örnek verelim. Demokrat ve laik ve Kemalist olduğunu söyleyen bir parti domuz etinden daha necis olan. Çünkü müşriklere Allahu Teala innemel müşrikune necesun diye Kur'an-ı Kerim'de tarif. Onlar pisliğin ta kendisidir diye tarif ediyor. Onların yaptıkları işler, koydukları sistem, nizam pislik bir rejimdir. Şimdi Kemalist, müşrik birisi domuz etini pişiriyor, servis yapıyor, önünüze koyuyor, diyor ki yemeyiz, biz Müslümanız. Ama Müslüman olduğunu söyleyen, abdest alan, eûzü besmele çeken ve aynı domuzu kesip, pişirip size servis yapan kişinin kestiğini ise milyonlarca insan yiyor arkadaş. Ya bu Müslümanlık mı ya? Bu dinle mi bu olaya bakıyorsunuz? İslam'la mı bu olaya bakıyorsunuz? Yani ne değişti? O kişinin kesmesiyle, pişirmesiyle, servis yapmasıyla kafirin, müşrik birisinin ki onlar da Müslüman değil zaten, Müslüman görünen, münafıklık yapan insanların Müslüman olduğunu iddia ederek aldatan birisi. Haliyle arkadaşlar, necis olan bir şirk sistemi olan, bir pislik sistemi olan demokrasi, laiklik veya başka sistemler, Kemalizm, hevaya dayanan sistemler özet olarak biraz domuz sistemleridir arkadaşlar. Biraz pislik sistemleridir. Bunu hiç kimse bize keserek, boğazlayarak, pişirerek, servis yaparak yedirmeye çalışmasın. Biz Müslümanız. Biz yemeyiz bunlardan. Bizim dinimiz bunların yenmemesini bize emretmiştir. Ve kalkıp da insanları bu pislik rejimleri pişirip ısıtıp ısıtıp insanlara yedirmek noktasında anlayışı da hizmet olarak kendilerine benimseyen insanlar hizmet ettiklerini düşünmesinler, bir hezimetin öncüleri olduklarını bilsinler. Bu insanları şirke, küfre, nifaka sokma noktasında bir gayretin ve çabanın içinde olduklarını düşünsünler.